Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul BİM alışverişimizi göstereceğim.
Daha doğrusu BİM'den kırtasiye alışveriş yaptık arkadaşlar.
Evet.
Daha doğrusu ben de varım bu arada.
Kuzenim de var.
Evet.
Bir dakika.
Bu yanda attın ya.
<laughs>
2 dakikada.
O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce böyle bir studi defterimiz var.
Evet, ben de aldım.
Çizgili.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Ay, şuraya koyacağım.
Uzun gözüktüyse buraya kapatırsın. Böyle arkadaşlar.
Şimdi böyle bir tane de böyle bir şey aldım arkadaşlar.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bende de var. Şöyle notlar falan yazıyor. Şöyle notlar falan yazıyor.
Sonrasında çok tatlı böyle bir şey var. Ay.
Bende de var. Arkadaşlar yani hemen hemen bakın. Hemen hemen aynı aldık yani.
Aynen. Sonra bir tane böyle etiket aldık, isim etiketi. Ben hayvanları çok sevdiğim için kedileri almayı tercih ettim.
Ben de böyle aldım.
Kuzenim de erkek tarzı.
Daha doğrusu o kediliği ben aldım sana.
Evet, kuzenim hediye etti.
Ben de böyle aldım.
Ama ben de sana şunu hediye ettim.
Arkadaşlar. Evet.
Aldım yani. Sonrasında aynısının bir farkı yok. Beyaz isim etiketi.
Kalemlere yapıştırmak için
Aynen. Sonrasında bir tane makas
aldık.
aldık.
Ben de göstereyim. Ben böyle aldım.
Aslında ben de bundan alacaktım da kaktüslü hoşuma gitti.
Yani ben de kaktüsü orada görmemiştim. Bunu aldım.
Evet.
Vesaire.
Sonrasında benim iki tane şöyle kalemim var. Biri böyle ayıcıklı, böyle. Biri de böyle yumuklayan kalem, yumuklayan. Bunu çıkarıp altına takıyorsunuz.
Benim de böyle bir kalemim var arkadaşlar, aldım.
Aynısı.
Uçlu. Uçlu. Arkadaşlar uçlu.
Şöyle.
Arkadaşlar bir de ben ekstra bakın böyle kedili kalem aldım. Ekstra.
Ben alacaktım ama almak istemedim.
Bir de bunlara arkadaşlar kalem ucu aldım. Ya bütün hepsi BİM'in arkadaşlar. Bütün hepsi BİM'in.
Bimin. Sonrasında böyle bir kalem aldım. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Rengi bu şekilde.
Ben de hatta çizeyim göstereyim şöyle.
Çok da çizmene gerek yok.
Avucumu. Böyle.
Sonra iki tane de bunlardan var.
Evet arkadaşlar aldık.
Şöyle göstereyim. Bu sarının,
Hadi Buğlem, hızlı Buğlem.
Bu da pembenin.
Evet arkadaşlar, ben de aldım bakın böyle. Hem böyle yeşil hem de böyle turuncu aldım. Hem renkleri şöyle.
Renklerini de göster.
Bakın hem yeşil böyle hem fosforlu turuncu gibi.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle iki tane Studi'nin çiçekli silgisini aldım. Birini keseceğim. Biri kalacak.
Evet arkadaşlar.
Kesilebilen şöyle.
Ben bunu anneme aldım hediye arkadaşlar. Sevinin.
Yani benim de kardeşim.
Ablası daha doğrusu.
Ablam yani.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde öyle bir kalem tıraş. Böyle.
Ben de arkadaşlar Buğlem.
<laughs>
Ver şunu. Böyle aldı işte arkadaşlar. Arkası böyle, altı böyle. Ben de kendime bunu aldım.
Tamam. Ben aldım.
Dinozorlu işte o aldı. Arkadan şu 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 yapıyorum da ben. Hı.
Ne? Şimdi şunu kapatayım.
Hadi Buğlem hızlı.
Sonra bir tane de ben ekstradan böyle kalem tıraş aldım.
Evet, ekstradan öyle bir kalem taş aldım. Şuraya koyuyormuşum. Hadi Buğlem. Göster.
Dur. Ha.
Onu gördün ya. Şaşırdı ya.
Sonrasında bir tane böyle ataç.
Çok da dibine sokma. Ben de böyle bir kaktüslü ataç almak istedim. Güzel. Yani gayet de beğendik.
Aslında kaktüslüyü ben alacaktım da hemen o kaptı.
Ne yapayım, beğendim.
Sonra bir tane böyle not defteri ödevlerimizi yazmak için.
Ben çok tatlış aldım.
Minyon.
Minyonlu. Arkadaşlar karede.
Son olarak
ASMR.
böyle bir dosya aldık arkadaşlar. Arkası bu şekilde. İçi böyle.
Ben de böyle aldım. Ben de böyle aldım. Şöyle içinde. Ay çok küçük ses.
Evet.
Özür dileriz. Böyleydi.
Kulağınız tırmalanmış olabilir.
Evet hadi o zaman videoyu bitirelim Buğlem, değil mi?
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda abone olmayı unutmayın. Adı Toka James. Oraya Toka Boka videoları çekiyorum. Daha 4 tane videom var. Yeni başladım. Oraya da abone olursanız sevinirim.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.